Balçova'nın en elit ve sakin bölgesi İş Bankası evlerinde yer alan Mis İzmir Kız Öğrenci Yurdu, otel konforu ve rahatlığında hizmet sunan İzmir'in ilk ve tek yurdudur. 2016 yılında yapımı biten yepyeni binasıyla İzmir'de hizmete başlayan Mis İzmir Kız Öğrenci Yurdu, İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne çok yakın bir konumda yer almakta ve Ege bölgesinin en ferah kız öğrenci yurdu olarak hizmet vermektedir. Konuk edeceğimiz kız öğrencilere üst düzey modern yaşam alanları sunan Mis İzmir Kız Öğrenci Yurdu, Balçova Agora, Ege Park, Kipa, Palmiye AVM, Koçtaş, Mediamarkt gibi alışveriş merkezlerinin tam karşısında yer almakta olup Üçkuyular metroya 5 dakika uzaklığındadır. Mis İzmir Kız Öğrenci Yurdu'nda eşsiz bir yaşam için her şey düşünüldü. Spor ve hobi aktiviteleri, sinema odası, internet, etüt ve kütüphane odası, açık büfe kahvaltı ve akşam yemeği, açık ve kapalı restoran, kantin ve kafe, bahçede dinlenme alanları ve kamelyalar, 7 gün 24 saat %100 güvenlik hizmeti, temizlik hizmeti, deniz manzaralı odalarda otel konforu ve rahatlığında hizmet sunan İzmir'in ilk ve tek yurdudur. Bir kişilik, iki kişilik, 4 kişilik ve 6 kişilik tasarlanan bu odalarımızda LED TV, mini buzdolabı, oda telefonu, özel dijital kilitli dolap, ücretsiz fiber internet, ütü masası ve saç kurutma makinesi gibi hayatınızı kolaylaştıracak detaylar en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştür. Balçova'nın en elit ve sakin bölgesinde yer alan Mis İzmir Kız Öğrenci Yurdu ile ilgili detaylı bilgi için www.misizmir.com internet sitemizden veya 0232 278 1881 ve 0232 278 1938 nolu telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz.